Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Öncelikle biraz sonra Ekrem İmamoğlu'nun o Şebri Arus törenlerinde yapmış olduğu faciayı vatandaşlarımıza soracağız ama şuraya da gelmek istiyorum size. Belirli dönemlerde belirli isimlere sosyal medyada linç kampanyaları başlıyor. Ve bizim sosyal medya hesaplarımızdan haklı dava yolunda mücadele eden insanlara destek vermemiz gerekiyor. Ve ben sosyal medya üzerinden, biz bu sosyal medya hesaplarını niye açtık kardeşim? Destek vereceksin diye açtık. Değil mi? Bu davada algıyı bozacağız diye açtık. Bunları es geçmeyeceğim. Hiçbir zaman da düşüncemden vazgeçmeyeceğim. Kendi sosyal medya hesaplarımdan sosyal medyada lince uğrayan, bizim davada mücadele eden insanlarımızı ben elimden geldiğince korumaya çalışacağım. Bunun altını çiziyorum. Evet, şimdi vatandaşlarımıza Ekrem İmamoğlu'nun rezilliğini soracağız. Çünkü Şebri Arus törenlerinde Türkçe ezan okutuldu. Ya bunun daha da ötesinde en büyük rezillik Türkçe Kur'an-ı Kerim okutuldu. Yani yıllar boyu Adnan Menderes neden idam edildi? Şimdi aslında bu zihniyetten net bir şekilde anlayabiliyoruz, değil mi? Yani Adnan Menderes'in idam edilme olayını dönemine çok net bir şekilde Ekrem İmamoğlu döneminde görebiliyoruz. Yani günümüzde görebiliyoruz. Vatandaşlarımıza soracağız. Yani ben şunları unutamıyorum. Bursa Ulu Cami'de kaç tane imam tutuklandı Arapça ezan okudu diye. Yani Bilal Habeşi'nin ağzından nasıl çıktıysa öyle okudu diye kaç tane imam ceza aldı zamanında. İmamoğlu, amacınız nedir? Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an-ı Kerim okutarak neyi amaçlıyorsunuz? Bunları soracağız. Bakalım vatandaşlar neler söyleyecek. Hep birlikte iyi seyirler.
Benden kusura bak.
Efendim, gel istemediğim cevabı ver.
Türkçe okunmalı bence.
Neden?
Çünkü Türkiye burası.
Burası Türkiye.
Evet.
Türkiye olduğu için Türkçe okuman lazım diyorsunuz.
Evet. Evet.
O zaman Arabistan'da Arapça, İngiltere'de İngilizce.
Evet. Evet.
Bu Kur'an-ı Kerim'in maneviyatı ve özü nerede kaldı?
İlla Arapça mı olması lazım?
Yani özüne...
Her din kendi milletinin dilinde olmalı. İyi günler.
Peki, peki. Ekrem İmamoğlu Şebri Arus törenlerinde Türkçe Kur'an-ı Kerim ve Türkçe ezan okuttu. Neler düşünüyorsunuz?
Onların büyükleri de zamanında böyle yaptırmıştı. Onların istediği Türkiye artık değil.
Hı hı.
Savunma sanayinde olsun, ekonomide olsun, diğer dallarda olsun Türkiye çağ atladı.
Hı hı.
Bunu gören Batı kendi çocuklarına, kendi adamlarına emir verdi.
Hı hı.
Böyle fırsat buldukça dinimize, kültürümüze, değerlerimize saldırmaya devam edecektir. Biz her zaman gözü açık olacağız.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. İmamoğlu Şebri Arus törenlerinde Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an-ı Kerim okuttu. Ne düşünüyorsunuz?
Saptırmayın.
Neden?
Saptırmayın.
Neyi saptırdık? Olan bu değil mi? Haklıysanız buyurun konuşun.
Bir şey soracağım. Neyi saptırdık? Olanı soruyoruz, saptırmayın oluyor. Ne soralım? Ne soralım? Recep Tayyip Erdoğan aleyhine bir şey mi soralım? Onu da soruyoruz, yanlış bir şey olduğu zaman vatandaşlar söylüyor düşüncelerini. İşinize gelen soruları mı soralım vatandaşlar? Yok öyle. Haber neyse onu soracağız.
Merhaba.
İmamoğlu Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an-ı Kerim okuttu. Neler düşünüyorsunuz?
Babası Türkçe imamı mıymış? Heh?
Anladım. Yani okutmaması lazımdı Türkçe.
Dinle uğraşacaklarına dinin ahlakıyla uğraşsınlar. Siyaset yapacaklarına insanlık yapmayı öğrensinler. İnsanlığı öğrensinler. Bir kere siyasetçiler dinle kesinlikle uğraşmasınlar. Kendilerine uğraşacak başka şey bulsunlar. Onların haddine değil dinle uğraşmak. Dini satmak onların üzerine vazife değil. Dinin zaten satıcıları var.
Peki dini kim satıyor?
Üstünden ekmek yiyenler.
Var mı şu an yiyen, bir isim verebilir misiniz?
İsim vermeye gerek yok. Herkes fark eder.
İmamoğlu yani.
Hayır hayır. Hiç kimse mesleğinin gereğini yapmıyor bu ülkede.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İmamoğlu. Bu neci?
Belediye başkanı.
Belediye başkanının vazifesi Türkçe ezan okutmak mı?
Değil.
Benim oğlum öğrenci. Bugün ne diyor biliyor musunuz? Hani bu ülkede öğrencilere burs verilecekti.
Burs verecek.
Hani yol ücreti alınmayacaktı. Hani şu yapılacaktı. Hani bu yapılacaktı. Benim isteğim siyasetçilerin hesap sorma siyasetçilere halkın hesap sorma merciği kurulsun.
Sözlerini.
Siyasetçileri karşısına nasıl geçip dinlemek zorunda kalıyorsa bu halk, halkın da hesap soracağı bir merci olsun. Gidip sorsun. Çünkü bu adaleti simgeler.
Pekala. Çok teşekkürler.
İmam çağırdıktan sonra, müezzin çağırdıktan sonra giden gider. Bu hangi dilde olursa olsun fark etmez ki.
Ama ezanı özünden ayırmak doğru mu sizce?
Hayır.
Değil mi?
Değil. Ezan-ı Muhammediye'yi.
Bilal Habeşi'den nasıl çıktıysa.
Ezan-ı Muhammediye'yi. Ezan-ı Muhammedi şekilde okumak davettir.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Türkçe.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Merhabalar.
İmamoğlu Şebri Arus törenlerinde Türkçe Kur'an-ı Kerim ve Türkçe ezan okuttu. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Onu kınıyorum. Hiç hoşumuza gitmeyen bir şey.
Amacı neydi sizce? Daha önce Adnan Menderes biliyorsunuz ezanı özüne döndürdü diye idam edildi.
Evet, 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 evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Yani neler düşünüyorum? Çok kötü bir şey yani. Olmaması lazım.
Ama yapmış.
Siz neler düşünüyorsunuz?
İslami değerlere saldırı ve değiştirme için aşırı bir gayret.
Yani İmamoğlu'nun İslami değerlerimizle oynamaya çalıştığını mı düşünüyorsunuz?
Evet, evet, evet. Yani Kur'an-ı Kerim Arapça nazil olmuştur.
Bekliyor muydunuz ondan bunu?
Bunu değiştirmeye kalkmak, Türkçe anlamı zaten karşılamaz ki Arapça metni. Dolayısıyla <clears throat>
Yani tabii yetersiz
Yetersiz.
insanların
çünkü Arapça yani çok kuvvetli bir dil.
Yetersiz. Mümkün değil.
tabii, tabii.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim'i tercüme etmek diyor, denizin suyu yetmez.
Eyvallah.
Kalemler yetmez.
Eyvallah.
Nasıl şey edecekler bunu? Nasıl olmaz? Mümkün değil.
Şimdi onların açıklamaları da yani vatandaşların açıklamaları belli bir kısım açıklamaları şu şekilde. Kardeşim <clears throat> Türkiye'deyiz. Ben ezanı bilmiyorum, anlamını öğrenmek için Türkçe okunsun diyenler de var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, eğer acizlerse meali veya tefsiri okumaktan hay hay haklılar.
Ama değillerse zaten bilirler anlamını.
Acizlerse, yani şayet özürleri varsa, psikolojik, insani değerlere saygısızlık varsa hastalık, ruh hastalığı, başka bir şey değil yani.
Ya bu da bir hastalık çünkü tabii. Bir de şunu sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Charlie Hebdo. Charlie Hebdo değil mi? Değil mi? Bu Fransa'da ülkemize İslamiyet'i kötüleyen
Evet, evet, evet.
Evet.
bir derginin sahibi İzmir'e davet edilmişti.
Evet. Evet.
Çok tepki aldı sosyal medyadan.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani İslam düşmanı.
Yani şöyle söyleyeyim, Allah ve Resulüne düşmanlık.
Buyurun.
Özet olarak bu. Hoş, Allah da onlara düşman. Bakalım sonunda Hakk'ın dilediği mi olacak, onların dilediği mi olacak?
Eyvallah.
Yalnız Hakk'ın sillesinin sedası yoktur ama bir vurdu mu devası da yoktur.
Şunu da belirteyim. Hilal bir gün nurunu tamamlayacaktır inşallah.
İnşallah.
Eyvallah.
Muhakkak.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın.
Türkiye mi? Türkiye televizyonu mu?
Kanal Türkiye, evet.
Kanal Türkiye. Çok güzel.
Milli Televizyon, Milli YouTube kanalı.
Kolay, kolay gelsin.
Eyvallah. Size de soralım. İmamoğlu Şebi Arus törenlerinde Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an-ı Kerim okuttu. Ne düşünüyorsunuz?
Valla bence Türkçe olmaz da Arapça neyse Peygamber Efendimiz ne demiş odur, o olacak. Olmuş oluyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Efendime söyleyeyim şimdi herkes kendini kafana göre kalkıp hareket etmemesi gerekir.
Seyyidina Muhammed. Eyvallah.
Eğer biz Müslüman olarak Müslüman olsaydık bu bela bize gelmezdi. Bu günler artık alamet kıyameti hepsi kalkmış, kalktı. Mehdi kaldı, Deccal kaldı, Kur'an, ezan kaldı. Bunlara meselesi onlar artık kıyamet gelir ya. Ne olacak halimiz?
Eyvallah.
Allah size bize de yardımcı olsun. Allah bu günlere bizi arattırmasın.
Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm. Eyvallah.
Hiç iyi düşünmüyorum <laughs> ben şahsen.
Yani
Yani ezan orijinalinde okunmalı.
Daha önce Adnan Menderes ezanı özüne döndürdü diye idam edildi.
evet.
Şimdi İmamoğlu tekrardan Türkçe'ye çevirmeye mi çalışıyor?
Bilmiyorum yani bazı kanunları değiştirmeye çalışıyorlar ama inşallah değişmez yani.
Yani değişecek şey var, değişmeyecek şey var.
Yani bizim özümüzdeyse ona yani.
Ezan orijinalinde kalmalı. Öyle okunmalı yani.
Pekala, çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Şunu da söylemek istiyorum sevgili izleyenler. Yani siz ezanın Türkçe olmasıyla uğraşmayı bırakın. Bence bunu bırakın. CHP'de taciz var, buna odaklanın. Bakın ezanı Türkçe yapıp gündemi değiştirmeyin. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okutmaya çalışıp da gündemi değiştirmeyin. Başaramayacaksınız bunu. Bunu başaramayacaksınız. Siz bence CHP'deki tacizlerle ilgilenin. Kendi adamlarınızı bir şekilde kontrol etmeye çalışın. Olur mu? Mesela ben şunu merak ediyorum Ekrem İmamoğlu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde son iki ayda kaç kişi işten çıkartıldı, ücretsiz izin verildi? Soru 1. Soru 2. Bu ücretsiz izin verilenlere, bakın bu bir ihbardır. Bu bir ihbardır. Bana neyse nereden aldığımı kaynağı söylemeyeceğim ama bu ücretsiz izne çıkarttıklarınıza geldiğiniz zaman da işinize son verilecektir dediniz mi demediniz mi? İstanbul Büyükşehir Belediye kariyer.net'inden bakın başvurular yaptırılıp üst kademelerden aratılıp şu kişinin CV'sini ayır da işe al dediniz mi demediniz mi? Soru 3, 4. 100 kişi zabıta müdürlüğüne alınacaktır deyip de 50'si kadın 50'si erkek hepsi HDP'den mi değil mi? Bence bunları açıklayın. Açıklamanız gerekiyor. Ve İçişleri Bakanlığı'na da çağrımız. Müfettişler yollanıp bir şekilde bence incelenmesi gerekiyor. Tablonun sahte olduğunu aylarca vatandaşlar söyledi, söyledik. Soruşturma başlattınız. Bakalım incelenecek. Ama bu konuya da bir değinmenizi istiyoruz. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bu sözleri de söylemezdim. Devam edelim. Tamam. Bu bilgiyi de nereden aldım biliyor musun? Dün bana İBB'de Beyaz Masa'da çalışan adam yazdı. Neler yazdı abi. Neler yazdı. Abi diyor vallahi Akparti kendi adamlarını alıyordu ama diyor. Ana kademeye sokmuyordu. En alttan başlatıyordu diyor. Adam kendi yükselirse yükseliyordu diyor. Abi İmamoğlu diyor bir CV yaptırıyor diyor. Tak diye adam aldırıyorlar en üste. Neyse hadi gel. Kaç dakika olduk? Ha?
Sor sor sor.
Soralım. Merhabalar, hayırlı günler. İmamoğlu Şebri Arus törenlerinde Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an-ı Kerim okuttu. Neler düşünüyorsunuz?
Dedeleri zamanında Türkçe ezan okutmadı mı?
Evet.
Okuttu. Dedenin torunu ne yapacak?
Değişen bir şey yok diyorsunuz.
Yani fazla fazla bir şey beklemememiz lazım. Dede neyse, dede neyse torunu odur.
Fıtrat aynı diyorsunuz.
Ama ben burada bir şeye noktaya değdirmek istiyorum. Eyüp Sultan'da namaz kıldı ya. Seçimden önce namaz kıldı. Seçimden sonra Yeni Kapı'daki camileri cemaat yok diye kapattı bir yer.
Sultanahmet'te konser verildi.
Çamlıca Camisi'ni halka kamu zararına diye metro yollarını durdurdu değil mi?
Evet.
Ama öbür tarafta bir gecede havai fişeğe 320 milyar veriyor. Ona kimse bir şey demiyor. Ben burada onu imamlı diye görüp de soy ismine bakıp da oy verenlere çok yazık oldu. Yazık ettiler. Yunan'ın çocuğu Yunan kazandığı zaman Yunanistan sevindi ya. İnşallah bundan sonra Yunan'ı sevindirmeyiz. İnşallah bundan sonraki seçimde gümbür gümbür geleceğiz. Bundan sonra da seçimi kazanacağız inşallah diye düşünüyorum.
Pekala. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
İmamoğlu Şebri Arus törenlerinde Türkçe ezan,
O İmamoğlu dediğin zaman ben hassasım o konuda.
Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an-ı Kerim okuttu. Neler düşünüyorsunuz?
Çok hassas konulara giriyorsunuz abi. Ne düşünüyoruz? Gerçek yüzlerini gösteriyorlar diye düşünüyoruz. Yani maske düştü, gerçek yüz göründü.
Kral çıplak diyorsunuz.
Aynen öyle.
Pekala. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi düşünmüyorum ya.
Neden yaptı sizce bunu?
Vallahi bilmiyorum, CHP'nin şeysi.
Size de sormak istiyorum. İmamoğlu Şebri Arus törenlerinde Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an-ı Kerim okuttu. Neler düşünüyorsunuz?
Yani benim dilim hangisiyse ben o dilden söylerim.
Kur'an'ı ve ezanı Muhammediye'yi sizce özünde okumak gerekmez mi?
Türkçe. Benim dilim Türkçe ise Türkçe okunmasını isterim.
Niye anlamıyor musunuz Allahu Ekber'in ne olduğunu?
Yok, Arapça bilmiyorum ben.
Allahu Ekber'i bilmiyorsunuz.
Allah Ekber'in ne olduğunu zaten bilmiyorum. Çünkü Arapça bilmediğim için. Arapça bilmiyorum ben. Sen Türksen Arapça biliyor musun? Yok, bilmiyorsun.
Arapça ben okuyabiliyorum da.
Tamam, okursun ama bilmezsin. Ne anlamı nedir bilmezsin.
Ama Müslümanın bunu bakması gerekmez mi zaten, öğrenmesi?
Benim ana dilim neyse Allah bana bu dili vermiş. O dilden öğrenmem gerekiyor.
Peki birisi Türkçe, birisi İngilizce, birisi Fransızca yapsa ezanın orijinalliği bozulmaz mı?
Okumam yok, hayır, bozulmaz. Hangi dilden anlıyorsan o dilden okunacak.
Aynı birebir çevrilebileceğine inanıyorsunuz yani.
Nasıl?
Yani Arapçadaki mesela bir kelimeyle Türkçe karşılığı, Fransızca karşılığı hemen hemen birebir olur diyorsunuz siz. Yapılır diyorsunuz.
Yapılır tabii.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani hani dil bilgisi açısından söyleyeyim, yapılmıyor da o yüzden. Yani dil bilgisi açısından söylüyorum. Yapılmaz. Hani bir Bismillahirrahmanirrahim'i bir Türkçe'ye, bir Fransızca'ya, bir İngilizce'ye yapmayın ya. Uğraşmayın. Ne olur ben izin vermeyeceğim. Bu millet de izin vermeyecek. Vermeyeceğiz yani. Biz yayında vallahi billahi eğer öyle bir şey olsun, Allah korusun olmaz da, şuraya çıkarım Eminönü meydanda bas bas Arapça ezan okumazsam şerefsizim bak. Sabaha kadar. Siz onu Türkçe yapana kadar, Arapça yapana kadar bas bas Arapça ezan okumazsam şerefsizim. Bakın net diyorum bu. İlk defa böyle bir açıklama. Ezan, ezan abi kırmızı çizgi ya.
Bununla niye uğraşıyorsunuz? Evet, Kanal Türkiye'de ben Mert Armağan. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sevgiyle kalın, hayırlı günler.